Sayın Valim, bu proje köylerde, amacımız köylerde insanlarımız rahat bir şekilde süt sağım makineleri alıp hijyenik bir şekilde sağımı yapıp sanayiye katma değer üretmesi. Çiftçilerimize de hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Valim, özellikle Tarım Orman Bakanlığımızın destekleri, talimatları, yine sizlerin destekleri ve talimatlarıyla birlikte özellikle Sanayi Bakanlığımızın şüphesiz ki sahada çiftçilerimize, yetiştiricilerimize vermiş olduğu destekler çok büyük. Özellikle bizler de il müdürlüğü olarak kırsalda yaşayan çiftçilerimizin gelir düzeylerini artırmak ve minimum etkiyle maksimum fayda yaratmak amacıyla çeşitli projeler üretmekteyiz.
Doğu Anadolu bölgesinin gerek ekonomik gerekse sosyal olarak kalkınması ve diğer bölgelerle arasındaki gelişmişlik farkını azaltmak adına öncelikli projelerin hayata geçirilmesini sağlayan DAP Bölge Kalkınma İdaresi, Bingöl ilimizde 2013-2024 yılları arasında 201 projeyi destekleyerek 1 milyar 75 milyon TL'lik bir ödenek sağlamıştır. Tarımsal potansiyeli yüksek seviyede olan Bingöl ilimiz gerek küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık, arıcılık, gerekse bitkisel üretim alanlarında bölgemizde ön sıralarda yer almaktadır.
Kalkınma İdaresi'nin değerli başkan yardımcısı, değerli il müdürü, Sığır Yetiştiricileri Birliği'mizin değerli başkanı, Ziraat Odaları Birliği Başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çiftçiler, üreticilerimiz, ben de sizleri bu güzel programda aranızda bulunmanın verdiği keyifle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii benden önce konuşmalarını yapan gerek müdürümüz, gerek birlik başkanımız, gerek başkan yardımcımız çok güzel konuları ifade ettiler. Dediğim gibi yaklaşık bir yıldan beri, bir yılı aşkın, bir iki ay aşkın süreden beri birlikte valimiz olarak çalışıyoruz. Bu süre içerisinde herhalde benim Tarım İl Müdürlüğü'ne geldiğim bu 6. veya 7. program. 6. ve 7. kez geliyorum. Hakikaten bizim il müdürlüğümüz gerek birliklerimizle beraber çok güzel çalışan bir yapı var burada. Ben ondan dolayı memnuniyetimi ifade etmek isterim. Yine müdür beyin de değindiği gibi 10.875 tane Türkiye'deki birlikten 105 tane birlik en iyi ödül alıyor. Bunlardan 3 tanesi de Bingöl'den oluyor. Gerek Sığır Yetiştiricileri Birliğimiz, gerek Arı Yetiştiricileri Birliğimiz, gerekse Koyun Yetiştiricileri Birliğimiz işlerini çok çok iyi yapıyorlar. Pozitif bir şekilde kazan kazan prensibiyle hem devletimiz, hem Bingöl, hem de birliklerimiz kazanıyor. Ben huzurlarınızda bu arkadaşları birer kere daha alkışlamanızı istiyorum. Çok teşekkür ederim. Tabii geçenlerde katıldığımız programlardan bir tanesi de makine parkı ile ilgili bir programdı. Yaklaşık 32 tane makinenin birleştiği bir parkta bütün çiftçilerimize bu makine parkının kullanımına sunuyoruz ve hem verimi arttırdığımız gibi hem de zamandan tasarruf sağlıyoruz ve çiftçilerimize büyük bir gelir sağlıyoruz. Bu anlamda da gerek DAP idaremizin, gerek Kalkınma Ajansımızın, gerek özel idaremizin, valimizin, Tarım İl Müdürlüğümüzün, birliklerimizde çok büyük katkılar var.
Yine bugün dağıtımını yaptığımız süt tanklarına baktığımız zaman ise arkadaşlar tabii ki Bingöl bir tarım ve hayvancılık memleketi. Bizim mukayeseli üstünlük teorisine göre artık Bingöl olarak en iyi yaptığımız şeyi yapmamız lazım. Artık asayişi sağladık, güvenlik açısından bir sıkıntımız yok. Terk ettiğimiz, boşlukta bıraktığımız topraklarımıza, ağıllarımıza geri dönmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda Bingöl'de yaklaşık 125 bin büyükbaş hayvan, 550 bin civarında küçükbaş hayvan var. Bizim 250 bin hektar meramız, 175 bin hektar da tarım arazimiz var. Dolayısıyla tarım yapmak için her türlü imkana, her türlü olanağa sahibiz. Gerek tabiat olarak, gerek bilgi birikimi olarak da sizler bu işi en iyi yapan insanlarsınız. Dolayısıyla toprakla kopardığımız bağı tekrar kazanmamız lazım, tekrar toprakla barışmamız lazım. Yani Bingöl'e gelip, İstanbul'a gelip 3-5 kuruşa, memur maaşına, emekli maaşına çalışmaktansa en iyi yaptığınız işi hayvan alalım, büyükbaş hayvan alalım, küçükbaş hayvan alalım. Bu tarıma tekrar dönelim arkadaşlar. Yakın gelecekte petrolün bittiği ortamda tarım ve hayvancılık çok stratejik ürünler haline gelecek ve bu işe yatırım yapan insanlar, bu işte uğraşan insanlar çok daha iyi yerlere gelecekler. Bunun bilincinde olmanızı ben sizlerden diliyorum. Yine bu sağım makinelerle ilgili arkadaşlar, başkanımız çok güzel bir şekilde bahsetti. Temiz ve hijyen soğuk çiğ süte imkan sağlayacağız. Onunla ilgili karlılık oranlarımız artacak. Üreticilerimiz, tüketicilerimiz kaliteli ürüne ulaşacaklar. Sürdürülebilir çiftçilik modelini gerek kazanacağız. Ve Bingöl'ü bulunduğu yerden birkaç daha fersah ileriye taşıyacağız. Bugüne kadar bildiğim kadar 641 tane süt sağım makinesi dağıttık. Bugün 300 tane daha dağıtıyoruz. 941'e ulaşacağız. Çok ciddi bir rakam 941 tane süt sağım makinesi dağıtılması. Tabii ki bu kazan kazan prensibiyle DAP İdaresi Başkanlığımızın ve çiftçilerimizin yaptığı bir model. Yaklaşık projenin bedeline şöyle baktığım zaman 4 milyon 300 bin liralık bir proje. Bunun 2 milyon 250 bini %53'e tekabül eden kısmı DAP İdaremiz tarafından, geri yaklaşık 2 milyon 50 bin kısmı da sizler tarafından karşılanıyor. Yine 41 tane de şu anda köylerimizde soğutma tanklarımız mevcut. Ben bu projeden dolayı katkı koyan İl Müdürlüğümüze, Sığır Yetiştiricileri Birliği'mize ve DAP İdaresi Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki arkadaşlar biz ne kadar çok çalışsak, valilik olarak, müdürlük olarak bir şeyler yapsak, sizlerden karşılık bulmasak, sizler bu projelere destek olmasanız, alanda karşılık bulmasa bizim yaptığımız işler her zaman için boş çıkar. Sizlerin desteği, katkısı, iştahı, çalışması olmasa bizim projelerin hepsi çöp olur. Dolayısıyla ben verdiğiniz destekle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Makinelerimizin özelliğini anlatmaya gerek yok. İki tane aynı anda hayvanın sağım yapabildiği 40'ar litrelik tanklarımız bunlar. İnşallah Bingöl'ümüze, ülkemize, tarımımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii ki bu süreçte bizim Ankara'da karşılığımız var arkadaşlar. Yani sizler çok şanslı insanlarsınız. Yani Türkiye'deki ikinci Cumhurbaşkanı yardımcısı yetiştiren bir memlekettensiniz. Bunun kıymetini çok iyi bilmemiz lazım ve Ankara'da da makul olduktan sonra da bizim her zaman için pozitif ayrımcılığımız var. Bu anlamda ben Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'a, Sayın Vekillerimize, yine Tarım Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten gittiğimiz her yerde bunların Birlik Başkanım canlı şahididir. Aylarca, haftalarca bekleyen konuların bir telefonla halledildiğine şahittir. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, sizler adına örnek olarak bir tane süt sağım makinesi ben Ayşe Hanım'a takdim ediyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Olsun, bereketli olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet, hayırlı.